I'm just calling to say I
Hmm.
to say
Adamın böyle ölüsünü yere düşürürler işte.
Eee gitsek mi acaba? Abi soluna baksana.
I'm just.
Ya bırak abi sen bizim ya solda. Aman. Oy.
Öleyim mi Yavuz, ne istiyorsun? <laughs> Hadi bakayım.
Helal. Helal. Yo yola döndü.
Canı yok onun Emre.
Hmm.
Buradakiler farklı takım bu arada ha.
Nasıl farklı takım abi?
Üstümdeki vallahi üstümdeki farklı takım.
Ben ne tarafa ineyim?
Benim arka tarafıma doğru in de.
Mark var mı abi adamlara?
Çatı şuranın çatısı.
İşaretime bakın.
Öyle fake yersin. Gerizekalı.
Var mı başka adam?
Adamın böyle ölüsünü yere düşürürler işte.
M G üç var abi. Onu ben...
Ananı avradını.
Gelme abi gelme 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 gelme.
Aldın mı kaskeli?
E, aldım. Bıraktım sana. Bir dakika. Yeleği de atacağım. Gel abi. Yeleği de ver abi.
Bir dakika.
Eee gitsek mi acaba?
Ready. Ya binsene oğlum araba. Allah. Evet. <laughs>
Araba var arkada.
Aa, oyun çok iyi ya. Oyun, oyun çok iyi ya. Adam var. Adam var. Önünde ateş. Sağında adam. Yavuz ne yapıyorsun lan?
Bayıldı. Anlıyorum. Evde de var adam.
Durma bro.
Beni kaldırsanıza. Benim lootu loot.
Şansına. Adam komando gibi hareket ediyor.
Ne?
Onu nasıl yemedim ha?
Anam.
Ay.
Abi şarjör değişti.
Anlıyorum abi ya.
Nasıl düşmüyor ya?
Bir bomba. Bir bombaya bakar.
Vallahi anlıyorum ya.
Çok uzağa gitti bu arada.
Uzağa mı?
Nasıl lan?
<laughs> Abi soluna baksana. En son oradan da adam geliyordu.
Helal. Bir kişi daha var orada.
Ora bitmedi.
Solunda abi adam. Taşın.
Ebeyinizin.
Sana bir şey diyeyim. Tam yanına geldi.
Abi ben nerede kaldım ya? Bura neresi ya?
Değil mi? Sana niye ses geliyor?
Helal.
Ah! Oğlum.
Burak abi.
Kolum yok.
Burak abi.
Yemin olsun kolum yok.
Kör oldum bırak.
O- otuz tane adam vur. Bir tanesini vur ama kör ol.
Aa Burak abi camda değil mi ya solda? Onun.
Uy.
Oy. Çık lan dışarı. Bir kişi daha var bu arada bundan farklı.
Oğlum orada yatıyor. Yat, orada değil miydi lan?
Nereye gitti lan bu?
Atladı bence o. Sağa. Bu M iki'm var. Taramaya devam etsene be.
Öleyim mi Yavuz, ne istiyorsun? <laughs> Oğlum benim benim şey niye takılıyor?
Abi çatıda adam, dikkat.
Tam biliyorum onu da benim şey niye takılıyor?
Güzel gözüküyor kafası. <laughs> Aynen abi, zıpla. Yanmadı o bu arada.
Oy.
Ay Groza. Sana beraber atacak şimdi bak.
Atlasın.
En uçta.
Hadi bakayım.
Helal. Helal.
Kaç leşim var lan? on beş.